Furkan Vakfının siyasi görüşü nedir, açıklar mısınız? Partiyi kastediyorsanız bizim partimiz yok. Eğer siyasi derken e, siyaset aslında idare etme sanatıdır. İslam idare etmek için gelmiştir. İslam'ın her tarafı siyasettir. Eğer bunu kastediyorsanız evet, bizim siyasi görüşümüz Allah'ın hükümleriyle hükmedilmesidir. Kur'an-ı Kerim buyurur ki İnne enzelna ileykel kitabe bil hak litahkume beynen nâsi bima erakallah. Sana bu kitabı hak ile indirdik ki insanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği şekilde hükmedesin. Bu kitap hükmetmek için gelmiştir. Hükmedilmeye razı olmaz. Allah el-Hakim'dir, hakimdir, hükmeder. Hükmedilmeye razı olmaz. Allah el-Melik'tir, hükümdardır. Allah hükmedilmeye razı olmaz. Bizim siyasi görüşümüz budur. Biz yıllardan beri diyoruz ki Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalıdır. Çünkü hak Allah'ındır. Çünkü her şeyin sahibi O'dur, yaratıcısı O'dur. Çünkü en iyi bilen de O'dur. O halde O'nun dediği olmalıdır. Ve çünkü tüm insanlar eşittir. O zaman kimin dediği olacak? Bizimle eşit olmayan birisinin dediği olmalı. O da Allah'tır. Ve çünkü Allah'ın dediği olmalı. Çünkü herkesin bir menfaati vardır. Kendi menfaatine göre hükmeder. Öyle birisi hükmetmeli ki onun menfaati olmamalı. O ancak Allah'tır. Allah'ın dediği olmalıdır. Çünkü hiç kimse koyduğu kanunun ileride nasıl sonuçlar vereceğini bilemez. Koyduğu değerlerin nasıl sonuçlar vereceğini bilemez. İdeolojinin neler getireceğini, götüreceğini bilemez. Bir tek Allah'tır geleceği bilen, koyduğu kanunların ne getireceğini bilen O'dur. Dolayısıyla O'nun dediği olmalıdır. İnsanlar bugün bir kanun koyuyor, sonuçları iyi olmayınca yarın değiştiriyor, başka kanun koyuyor, öbür gün değiştirip başka kanun koyuyor. İnsanın geleceği bilme kudreti yok, o yüzden böyle olmak zorunda kalıyor. İşte o yüzden biz diyoruz ki Allah'ın dediği olmalıdır. La ilahe illallah'ın da zaten manası da budur. Siyasi görüşümüz de budur.
Pazar günü İstanbul'da yapacağınız konferansın afişlerini yırtıp arkadaşlarımıza yapılan saldırılar hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet, ben de dün gece öğrendim, e, internetten gördüm. Bir kardeşimize satır sallamışlar, sakallı, cübbeli bazı kimseler. Falçata, satır, kimde bıçak falan birkaç kişi. Ee, sakallar, cübbeleri gerçek midir? Bil, bilmiyorum. İki sene evvel de böyle bir şey olmuştu yine İstanbul'da. Ben o zaman da gerçekten sakallı, cübbeli kimseler olduğunu sanmıyorum. İnşallah öyle bir şey değildir. E, cübbe satılıyor. İki tane cübbe alır giyerler. Müslümanların arasını bozmak için böyle bir şeyler yapmış olabilirler demiştim. Yine de öyle diyorum. Ama eğer gerçekten böyleyse yazıklar olsun. Bunlar belki bir takım silahlı örgütleri kınıyorlar. Kınayan açıklamalar yapıyorlar. Ama eğer bu doğruysa kendilerinin onlardan bir farkı yok. Demek ki kendilerinden olmayana böyle saldıracaklar mı? Eğer böyle bir şey varsa. İnşallah yalandır, inşallah onlar değildir. Ee, ya bu konuyu yarın İstanbul'da da tekrar belki sorarlar, orada daha geniş anlatırım. Bir yanlış anlama varsa bile bizim hakkımızda bir takım iftiralar duymuş da e, ondan dolayı böyle davranıyorsa bile sen böyle bir yetkin yok, böyle bir haddin yok yani. Diyelim ki senin duydukların doğru bile olsa, bizim hakkımıza bir sürü iftiralar atılıyor. Doğru bile olsa, senin böyle davranmaya ne hakkın var? Senin gibi niceleri böyle yanlış anlayıp sonra gelip özür diliyor. beş on gün evvel İsveç'te bizim konferansımızı tehdit ettiler. Oradaki P K K. P K K tehdit etti. E, konferansı basacağız falan filan dediler. Demişler yani. Ben gittiğimde orada öğrendim. Ondan sonra yok demişler, basmayacağız, soru soracağız. Soru soracaksanız mesele değil demiş arkadaşlar. Sonra soru altta kalmış. Şimdi bu sorular gibi altta kalanlar kusura bakmasınlar. Onlara çünkü kavuşmayacağız. Şimdi soru altta kalmış, ben soruyu görmemişim. Ertesi gün böyle bir yerde çay içiyorduk. Yine oraya geldiler.
Orada sordular sorularını. IŞİD'le ilgili görüşlerimizi sordular. Anlattım. Her tarafta bir yalan hakkımızda. Bunu bence bazı derin güçler yapıyor. Bir takım istihbarat örgütlerinin işine benziyor bu. Öyle iftiralar ki birbirine zıt. Mesela biri diyor IŞİD'çi, biri diyor İrancı. Tam tersi, zıt birbirine. IŞİD'le İran tam düşman birbirine. Saçma sapan, herkes kafasına göre konuşuyor. Biri diyor bunlar ehli sünnet değil. Ben ehli sünnetim, çocukluğumdan beri Hanefi mezhebindenim. Allah'tan kork, iftira atma. Sen Hanefiliğin, ehli sünnetin ne olduğunu bilmezsin. Ben yıllarca bunun dersini verdim. Allah'tan kork. Allah'tan kork. Ben Hanefi mezhebi de okudum, Şafii mezhebini de okudum. Ben bunlara göre ders verdim. Böyle yalan dolan bir sürü laflar. Sonra o dediğim olayda, İsveç'teki olayda görüşümü dinledi P K K'cı. Kalktı geldi yanıma sohbet bittikten sonra. Hocam dedi, bana hakkını helal et dedi. Ben böyle bilmiyordum. Hakkında çok konuştum. Hep meğer yalanmış. Ver dedi, elini öpeceğim dedi bana. Estağfurullah dedim, gerek yok dedim. Zorla, yok illa öpeceğim dedi. Zorla eğildi öptü. Ben dedi çok konuştum senin hakkında. Çok meğer hep iftiraymış dedi. Biz de sizi IŞİD'çi biliyoruz, bilmem neci biliyoruz falan. Böyle bir takım derin güçler bunu yapıyor. Bu hareketin büyümesini istemeyenler. Çünkü ben tevhidi anlatıyorum. Namazı, niyazı anlatmıyorum öyle. Ben namazı da anlatsam tevhidle bağlantılı kurarak anlatırım. Ben orucu da anlatsam bir ağacın bütün dalları köküyle bağlantılı mıdır değil midir? Kök tevhiddir. Namazı da konuşsan, orucu da konuşsan tevhide bağlamalısın. İşte bunlar rahatsız oluyorlar. Tevhidi anlatmamızı istemiyorlar ve böyle her tarafta yalanlar dolanlar geziyor. Daha dün Adana'da cuma namazı çıkışında birisi yanıma geldi. Hocam dedi hakkını helal et. Ben dedi şöyle şöyle duymuştum, öyle olmadığını anladım. Bak bana hakkını helal et.
Her tarafta bu kaçıncı olaydır yani. Şimdi bu satırla gezenler, sen satırla mı geziyorsun İstanbul'da? Ben anlayamadım, pardon yani. Sen nasıl adamsın ya? Sen bu satırı nereden buldun? Demek ki bizim arkadaşlarımızı takip ediyor. Arkasından bizimkiler afiş asıyor, onlar gelip parçalıyor. Bizimkiler asıyor, onlar parçalıyor. Demek bir yerde karşılaşmışlar. Niye böyle yapıyorsun demiş herhalde bizim arkadaşımız. O sırada da tekmiş. Bir kere sen erkek adamsan bir kere bir kişiye üç kişi saldırmazsın. Erkek adamsan satırla saldırmazsın. Hem bu ayıptır. Sen bu satırı nereden buldun ya? Şimdi siz İstanbul'da biraz çevreniz var diye, eğer onlar yaptıysa, çevreniz var diye orada bunu yapma hakkını kendinde buluyorsan, o zaman demek ki mesela bir başka cemaatte size bir şey yaptırtmasınlar, kendilerinin güçlü olduğu yerde, onlar da size bir şey yaptırtmasın, ben de sana yaptırtmayayım, öbürü bana yaptırtmasın, şu şuna yaptırtmasın. Ya bu, bu hangi anlayış ya bu? Bu ne İslam ne insanlık bu yani. Ya efendim işte şöyle konuştu, böyle konuştu. Sen benim ne dediğimi ne anlayabiliyorsun? Ne konulara hakimsin? Dün belki namaz, daha dün namaza başlamışsın. Bir sakal bırakmışsın kendi kendine. İslam'ı bildiğini zannetmeye başlıyorsun. Daha, daha sen belki yaşı kaç bilmiyorum ama belki daha sen doğmadan ben ders veriyordum. Allah'tan kork yani. Yani bu nasıl bir insanlık ben anlamıyorum yani. Allah'a havale ediyorum. Müslümansa Allah tevbeyi nasip etsin. Yok. Hainse, ajansa Allah müstahakını versin.